Uydurma anı anlatıyorum. Çünkü mega zekiliyim. Bizim sınıfta vardı ve ben ona asiktim.
كنت أبو.
Ama o maalesef Yidişliydi ve ben Yidişli değildim. Ve ben de buna katlanamayıp depresyona girdim. Emo broken ühü ühü. Ben girin olmaya karar verdim. Biraz havalı küfürler öğrendim ve makyaj yaptım. Sonuç. Canım Yidişlimin de fotoğrafı bu. Sizce sever mi? Ben güzel miyim? Ay neyse, ben aşık oldum. Niye mi? Giydiği kıyafetlerle. Ben de bunu giydim. Ay çok güzeliz maşallah. Nazar değmesin Allah. Nazarlardan bin kere korusun. Ya Rabbim. Neyse, bay bay askolarım.